Dekont açıklamasında bana ömrüm sana feda olsun diye yazıyor.
Şinasi beni izliyorsan hemen bana para gönderiyorsun. Ömrüm seni çok seviyorum diye. Bak vallahi küserim. Aman hiç bana gelmedi.
Ömrüm diyor.
Dur bir dakika, sevgilim mesaj atmış.
Ha, burada ayrı bir...
Bir dakika ya, vallahi göndermiş. Ay canım benim ya, çok teşekkür ediyorum. Araba plakam kadar göndermiş. <laughs> İnsan böyle bir şey alıp bir de siz bunu aldatmışsınız ondan sonra. İnsan böyle ömrüm seni feda olsun diye dekont alıp da böyle bir şey yapar mı ya? Ay aşkım çok teşekkür ederim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sen Nur ablaya gönder. Var mı bankacılık şeyi?
Var var tabii ki.
Sen de gönder.
Tabii ki.
Bence çok güzel. Şimdi Rami Bey demeyeyim, karıştırır falan parayı ondan sonra şey benim üstüme kalır. Göndereceğim, ne yazacağım?
Göndereceğim.
Ömrüm sana feda yazın.
Ömrüm sana feda olsun. Bak yeni bir akım başlatıyorsunuz.
Dur ama.
Ben de beceremiyorum bu telefonla para gönderme işini sizin gibi. O bakımdan sevgili eşime, Güzin'e buradan parayı gönderemedim. Hissiyatımı da telefonda ifade edemedim. Sevgili karım Güzin'cim, sana kalbi sevgilerimi, bütün muhabbetlerimi, paradan daha kıymetli olan hislerimi gönderiyorum. Samimiyetimi gönderiyorum.
Ama Güzin abla merak etme, ben yayın sonrası bankayı aratıp dekont notuyla para göndertirim.
Allah, Allah, evet. Gel, sen onu hallet, gönderirim.
Tamam, sen arayacağım bankayı, halledeceğiz. Tamam. Yani halledemiyorum deyip yarıda kalmasın.